Selam canlarım. Bugün birlikte bu tesettür abiyenin kalıbını çıkartalım. E, temel beden kalıbımızın kumaş katını açarak başlayalım. Daha sonrasında e, elbisenin boyunu kendi boyumuz artı on beş yirmi santim kadar daha uzatıp bitirelim. Ve kuplarımızı yapmaya başlayalım. Şimdi kupları nasıl yapıyorduk? Tam kolun ortasından gelip işaretimizi alıyoruz. Daha sonrasında bu işareti bel pensinin ortasından geçecek şekilde e, uzatıp aşağıya doğru indiriyoruz. Her iki taraf için de. Daha sonrasında gelip burada e, omuzdaki pili drape detaylarını yapmak için omuzda yine kalıp üzerinde e, istediğimiz kadar piliyi eşit aralıklarla buraya yerleştirip hafif oval ve çapraz olacak şekilde karşı tarafa doğru bunu uzatıyoruz. Daha sonrasında e, bedeni tam belin en ince kısmından ikiye ayırıyoruz. Bu sefer etekteki drapeleri oluşturmak için yine geliyoruz. Bunları yapmak için e, drapeleri açacağımız yerleri belirliyoruz. Sonra bunu yine karşı tarafa doğru e, ucu genişleyen şöyle buradaki aralıkları daha fazla olacak şekilde yani uzatıyoruz. Daha sonrasında burada bir pelerin mi dersiniz, kuyruk mu dersiniz, böyle bir parçamız var. Onu yapmak için de geliyoruz burada. Pardon. E, tam belin hizasından on on beş santim kadar gelip e, bunu aşağıya doğru uzatıyoruz. Ben burada kuptan, e, kupun olduğu hizadan bitirdim bunu. Ve daha sonrasında yine burada bunun pilileri var şu e, şeyde. Yani büzdürülerek değil, katlanarak e, aynı boyut. Buradaki parçanın e, genişliği ayarlanmış. O yüzden biz de burayı eşit aralıklarla e, tamamen açıp o şekilde hareket edeceğiz. Şimdi bunun kalıbın bütün kopyasını alıyoruz. Daha sonrasında şimdi şu üst parçayı yapmak için geliyoruz. Sadece buranın ama bakın şöyle geliyoruz. Bunun şöyle bir kopyasını alıyoruz. Şimdi parlıyor diye daha yakından göstereceğim. Şöyle. Geldim burada. Önce numaralandırdım. Açacağım yerleri çizmiştim zaten, gördünüz. Sonra numara verdim her birine kaybolmaması için. Ve daha sonrasında eşit aralıklarla açmaya aralarını çalıştım. Daha sonrasında bunları katlayıp e, Eski formunu verdiğimde buradaki gibi e, parçamızı elde etmiş olacağız. Daha sonrasında bu e, pelerin kuyruk kısmı içinde yine pay verdiğim yerlerden bunu açtım. Ama benim burada çok fazla alanım olmadığı için açamadım aralarını istediğim kadar. Siz daha fazla aralarına pay verin açarken. Ve daha sonrasında yine tabii ki eteğimiz. Eteğimize bu arada ben burada e, pay vermeyi unutmuşum. Şöyle eteğimizi yine şuralardan şöyle e, genişleteceğimiz yerleri belirleyip bunları yukarıya kadar her birini uzatıp aralarını buralarda olduğu gibi açıp bol bol pay vereceğiz. Ve hem drapeleri hem de e, bu payları aynı anda burada açabilirdik ama benim burada hem yerim yok hem de e, yani bu kalıbı çıkardıktan sonra yerleştirmek için, yani aralarını açtıktan sonra yerleştirmek için hem yerim yok, e, hem de unutmuşum işin açığı. O yüzden burada e, açmamışım gibi duruyor ama aslında tabii ki de bu etek kısmı da açılacak. Neyse. Daha sonrasında işte eteğin de kalıbının kopyasını alıyoruz. Sonra drapeleri de bu e, eteğin paylarını da açıyoruz. Ve kalıbımız burada bitmiş oluyor. Bir de burada bir yaka detayımız var. Onu da şöyle yakadan direkt e, istediğim uzunlukta yapıp bunu bitirdim. Genişlikte yapıp. E, siz de bu şekilde hemen pratik yapabilirsiniz. Hem ön hem de arka yaka için. Ve daha sonrasında bir de kolumuz var. Şimdi ben bu kol modelini daha öncesinde çok anlattım. Balon kol sayfamda var. Birçok elbisede yine abiyelerde genellikle anlatmıştım bu kol modelini. Burada kısaca bahsetmem gerekirse şimdi temel kol kalıbını alıyoruz. Pay vereceğimiz yerleri işaretliyoruz. Ve bu payları omuz başında, yani omuzla birleşen kısmını açmadan e, kol ucuna payları bol bol e, verip açıyoruz. Eğer e, omuzla birleşen kısmında da payların e, açılmasını, yani burada da hafif bir büzgü olmasını isterseniz çok az buralara da pay verebilirsiniz. Daha sonrasında da bunu olması gerektiği kadar büzdürüp kolu bedene yerleştirirsiniz. Eee Benim anlatacaklarım bu kadar. Siz anlamadığınız ya da kafanıza takılan yerleri lütfen yorumlarda yazın. Ee, hem Instagram'dan beni takip edip hem de YouTube'dan kanalıma abone olabilirsiniz. Böylelikle e, pratik kalıplar için ne bileyim böyle arada hikayemde, e, sayfada paylaşmadığım şeyleri paylaşıyorum Instagram'da. E, YouTube'da da daha ayrıntılı, daha uzun videolar paylaşıyorum. O yüzden hem YouTube'dan hem Instagram'dan beni takip edip kanalıma abone olabilirsiniz. Her iki e, Sosyal medya uygulamasında da ismim Moda Fatmanur. Aynı iki şeyde de değişmiyor. E, profil fotoğraflarım bile aynı, bulabilirsiniz rahatlıkla. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız yerleri dediğim gibi lütfen yorumlarda belirtin. Söylemek istediğiniz şeyleri de söyleyebilirsiniz. E, kanalıma abone olup e, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Lütfen beğenmeyi de unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Onlar da faydalansın. Hoşça kalın. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.